Dikkat. Deste küçük boy güreşlerinde çeyrek final. Yasin Çavuş. Gölcük Belediye Başkanımız Sayın Ali Yıldırım Sezer adına güreş yapıyor. Kocaeli Gölcük. Batuhan Kalaycı, Samsun. Enes Portakal, İzmit Belediyespor Güreş Koordinatörü Bayram Güreşen adına güreş yapıyor. İzmit. Muhammed Faruk Gökçe. Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Tahir Büyükakın adına güreş yapıyor. Kocaeli. Berkay Ok. İzmit Belediye Başkanımız Fatma Hürriyet Kaplan adına güreş yapıyor. Bayram Hoca'nın çırağı Kocaeli. Sakarya Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem Yüce adına güreş yapıyor. Mustafa Çelik Hoca'nın çırağı Yusuf Huruzcu, Sakarya. Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Tahir Büyükakın adına güreş yapıyor. Bugün burada Ağaoğlu Kuru Yemiş Ticaretin sahibi Yusuf A.